Sık sık sorulan ama sorulmaya da hep devam eden, edilen şey vardır. Ticarette kar haddi var mıdır? Kardeşler, İslam'da prensip olarak alışverişler için kesin bir kar haddi yoktur. Karı piyasa belirler. Malın artmasını veya eksilmesini piyasa belirler. Bugün aldığınız yüz liraya aldığınız bir şey yarın bir zam gelir beş yüz lira olabilir değil mi? Ve siz yüz liraya aldığınız şeyi beş yüz liraya satsanız helaldir bu. Ya yüz liraya aldı beş yüz liraya sattı denmez. Yine bazen insanlar mesela toptan ticaret yapan insanlar vardır. Direkt fabrikadan alır değil mi malı? Direkt fabrikadan alır ve o malı ucuza alır. Getirir onun üstüne yüzde yirmi bir kar koyar, kazanabilir. Ama bazı insanlar da üçüncü kişiden, üçüncü şahıstan alır. Birisi fabrikadan alır, o başkasına satar, o başkasına satar. Küçük esnaf da üçüncü, dördüncü elden alır değil mi? Her birisi bir kar koyacak değil mi ona? Ve o zaman ne olacak? Malın fiyatı artacak. Veya şu Bor Caddesi'ndeki dükkanın kirasıyla ara sokaklardaki dükkanın kirası aynı mıdır? Bazı dükkanların kirası elli bin lira, yüz bin liraymış kardeşler. Aylık kirası, aylık. Öbür taraftaki bir ara sokaktaki dükkanın kirası beş bin lira belki. Ama o elli bin lira verecek. elli bin lira dükkanın kirasını veren bir kimse herhalde o beş bin lira dükkan kirası veren kimse gibi kar haddi koymayacak. Çünkü o zaman kazandığıyla dükkanın kirasını bile ödeyemez değil mi? Dolayısıyla piyasa belirler. İnsanlar aldatılmadıkça, fiyatlarla şu stokçular gibilerin fiyatlarla oynamadıkça belli bir kar haddi yoktur. Ama insanların iyi niyeti kötüye kullanılırsa, işte görüyorsunuz limon ucuzlamasın diye limonları şeye döküyorlar. Araziye döküyorlar. Sebzeyi meyveyi araziye döküyorlar yani ucuzlamasın diye. Böyle şey olursa, e, pahalandırırlarsa, malda darlık çektirirler de insanları kıvrandırırlarsa devlet buna narh koyabilir. Devlet buna engel olabilir ve fiyatlara müdahale edebilir kardeşler.